Bugünkü Alevilerin baş kaldırmaları, işte bu hareketlerin içinde. Ya sen Yavuz Sultan Selim nasıl dersin? Nasıl demem ulan? Benim milli tarihimin en büyük şahsiyeti, çatlasan da patlasan da. Sen kimsin lan? Tarih boyunca millete arkadan hücum etmişsin. Türksen Türklüğünü bil. Müslümansan Müslümanlığını bil. Seni hangi kategoriye koyayım? Namaz yok, oruç yok. Bin bir yalan, bin bir rezillik. Ondan sonra en iyi Müslüman benim. Müslümanlık Hristiyanlık değil. Haftada bir defa kiliseye gidiyor onlar bile. Siz haftada bir defa bile camiye gitmiyorsunuz. Tabii bu sözün bütün Aleviler için değil. Bunların böyle Alevi adını taşıyan dinsizleri için. Şu kulaklarımla duydum, belki aranızda duyan da vardır. İzzettin Doğan, Cevizoğlu'nun programında dedi ki biz cami istemiyoruz. Hükümet bizim Alevi köylere cami yapmak istiyor, Diyanet yapmak istiyor. İstemiyoruz. Biz Müslüman değiliz. Allah sizi inandırsın, ben irkildim. O Kemalist Cevizoğlu bile şimdi Doğu Perinçek'in televizyonuna gitti, tam yerini buldu. O bile dedi ki yahu size Alevi diyorlar, Hazreti Ali ile yola girdiniz. Nasıl Müslümanın değiliz diyorsun? O Alevi dedi, o tarihteki Alevi ile Ali ile yola girdik ama o da Sünnidir. Bugün bizim kafamızdaki Ali o Ali değildir. Ben bekledim ki Aleviler buna isyan etsin. Desinler ki ya Alevilik İslam'ın en iyi anlaşılmasıdır. Sen nasıl Müslüman değiliz diyorsun? Tokat'tan eski bir ANAP milletvekili, Adalet Partisi milletvekili itiraz etti. Sen Aleviliği doğru anlatmıyorsun dedi. Ben Aleviyim, hacca da gittim, namaz da kılarım, oruç da tutarım. Böyle Alevi de var. Ama kaç tane? İşte İzzettin Doğan gibi adamlar için bunu söylüyorum. Seni ben hangi kategoriye koyayım? Nesin sen? Gavur desem kabul etmiyorsun. Müslüman desem reddedeniniz var. Amelinize bakıyorum, Müslümanlığa benzer bir tarafınız yok. Bu ne bu? Sen ne haddine Yavuz'a dil uzatıyorsun?